Osmanlı Devleti'nin yine bir edep eserinden olan Mahmel-i Şerif'i kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. Osmanlı Devleti'nden Mekke ve Medine'ye gönderilen para ve hediyelerden oluşan Sürre-i Hümayun alayı her sene hac mevsiminden önce İstanbul'dan törenle yola çıkmıştır. Bu kafilenin önünde süslü bir devenin üzerinde Mahmel-i Şerif olarak adlandırılan bir çadır taşınmıştır. Surre alayının en gösterişli parçası olan Mahmel-i Şerif, tepe ve etek parçalarıyla bunların birleştiği yeri çevreleyen kuşaktan oluşmuş. Ayrıca çadırın köşelerine ve üst kısmına mahmel askıları bağlanıp tepesine bir alem, köşelerine de altın yaldızlı aylar ve toplar yerleştirilmiştir. Sergide yer alan Sultan Abdülaziz Han Hazretlerine ait bu Mahmel-i Şerif, yeşil kadife üzerine sarı telle dival tekniğinde işlenmiştir. 4 adet olan mahmel üstü parçalarından her birinin ortasında yazı vardır. Ön cephede bulunan parçaya Besmele ve Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Yüce Allah ne güzel ne doğru söyledi. El-Ahzab suresindeki mealindeki ayet, altına da Sultan Abdülaziz Hazretleri'nin tuğrası ve 1291 tarihi işlenmiştir. İkinci parçasında Allah sizden sadece günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Ahzab suresi 33. ayet-i kerimeden ayeti yazılıdır. Üçüncü parçada Allah onun hilafetini daim etsin ve saltanatını adaletle sağlamlaştırsın. Sene 1291 yazılı bir kitabe bulunmaktadır. Dördüncü parçada ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim benim ailemden birine iyilik yapar da dünyada mükafatını göremezse kıyamet günü onun mükafatını ben vereceğim hadisi okunmaktadır. Mahmel tepeliği parçasının ortasında aleme geçmesi için bir delik, bu deliğin iki yanındaki 8 kartuş içinde de bordo kadife zemin üzerine Allah'tan yardım ve yakın bir fetih mealindeki ayetten Ya Muhammed ve Besmele ile birlikte Fetih Suresinin ilk ayeti yazılıdır. Mahmeli çevreleyen kuşakta Fetih Suresinin 1. ayeti ile 5. ayetinin yarısı okunmaktadır. Mahmeli Şerif, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek devesini simgelemektedir. İşte mübarek ecdadımız Osmanlı İmparatorluğu hacda vazife yapanlara, Oradaki hizmetlilere, oradaki yoksullara, fakir fukaraya işte bu deveyi simgeleyen bir çadır yapmış ve o çadırın içine doldurduğu hediyelerle, paralarla, eşyalarla bir nevi sadakalarını, bir nevi hediyelerini oraya göndermişlerdir. Bu edebe, bu saygıya, bu sevgiye dünyada başka kaç devlet nasip olmuştur. Allah Osmanlılardan razı olsun. 36 padişahımıza rahmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin. Gittikleri yolu yol bilip onların yolunda ilerlemeyi nasip eylesin.